Bir cevap verir misin? Neden benim sözüm dinlenmiyor? Ben senden bir şey rica ettim değil mi anneciğim? Ne dedim ben sana?
Yavaş yavaş.
Tamam, yavaş yavaş ama neden benim sözümü dinlemeyip de gittin su doldurdun geldin buna?
Anne.
Bence bunun için özür dilemelisin.
Özür dilerim anne.
Bir daha yapacak mısın?
Yok.
Söz mü?
Söz.
Tamam. Peki.
Anne ver ver. Bunu bak daha söylemeyeceğim.
Yapmayacaksın değil mi bir daha anneciğim? Söz mü bir tanem?
Söz.
Tamam. O zaman sarılalım mı bir seninle? Bir öpebilir miyim seni?
Yavaş yavaş doldurdum.
Tamam, bir daha olmayacak ama, tamam mı? Anlaştık mı? Tamam, aferin benim kızım.
Küstün bana küstün.
Evet anneciğim, birazcık kızdım. Çünkü benim sözümü dinlemedin değil mi sen?
Anneciğim.
Efendim canım.
Söyleyeyim ben.
Gel sarıl, gel anneciğim.
Ve